Burada işte tesbihten uğraşık, tesbih sattık. 17 yıl, 18 yıl oldu tesbihten çalışık. Valla bu tesbih şöyle damla kehribardan pres bu. Şöyle bir şeyden yapılmış. Şöyle bir şeylerden. Bundan basılmış, yapılmış bu. Damla kehribar. Bu 4 kilo 300 gram, 1 metre. Bu 1 gram 3 nokta. Valla ben görmedim de bilmiyorum yani. Yok, bundan da büyük göremedim ben. Kehribar he, ikisi de. Valla işte şok oluyorlar görünce yani böyle bir tesbih büyük, böyle bir tesbih de küçük. Yani şok oluyorlar yani nereden getirdin, nasıl ettin, işte onu soruyorlar. Ofise koyabilirsin, mesela fabrikaya, av dükkanın varsa, süs için.